Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda elimde Hasbro marka bir Gravity Destroyer var. Stickersız ve boyaları biraz aşınmış. Performans ucu da biraz aşınmış. Kullanmaktan tabii. Beyblade'in özelliklerini elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde vermeye çalışacağım. Öncelikle nereden başlayalım? Metal kısmı ve enerji halkasından. Metal kısım Gravity dediğimiz metal çerçevesi ve Destroyer ya da Perseus dediğimiz enerji halkası var. Bu iki parça sadece birbiriyle uyumlu arkadaşlar. Diğer Beyblade'lere takamazsınız. Mesela enerji halkasını çıkarıp bir Storm Pegasus'a takamazsınız. Ya da Storm Pegasus'un enerji halkasını çıkarıp Gravity metal çerçevesine takamazsınız. Bu ikisi sadece birbiri için dizayn edilmiştir. Arkadaşlar, Spin Track AD 145 Armor Defense yani AD anlamına geliyor. Kalkanlı, korumalı Spin Track. Beyblade'e ekstra defansif özellik sağlıyor. Beyblade'in boyunun daha da uzamasına sebep oluyor. Bu defans açısından iyi. Çünkü saldırı tipi Beyblade'ler genelde daha kısadır. Defans tipleri ise biraz daha uzundur onlara göre. WD yani Wide Defense, geniş defans dediğimiz performans ucu var. Bu da defans tipi bir performans ucudur. Tabii ki Beyblade'in tamamı defans tipi olduğu için söylüyorum. Ama Beyblade'in yapısına göre Beyblade'e denge de katabilir, dayanıklılık da katabilir. Ama Destroyer için ve genelde defans tipi Beyblade'ler için kullanılır. WD Wide Defense performans ucu. Şimdi ayrıntılı incelemeye geçelim. Elimde gördüğünüz Gravity Destroyer Face Bolt'u arkadaşlar. Bunun sticker'ı yok. Arkadaşlar, Face Bolt'u düz bir şekilde tutarken Gravity Destroyer'ın yani bir askerin kaskını görürken ters çevirdiğimizde ise mükemmel bir şey ortaya çıkıyor. Şeritli atıcının şeritiyle göstereceğim. Bakın şu iki kısım göz arkadaşlar. Gözleri kapalı bir şekilde. Şu kısım burun diye düşünebilirsiniz. Burada Medusa'nın suratını görüyoruz. Hafif öne doğru eğilmiş ve gözleri kapalı şekilde. Tabii şu an silik olduğu için görünmüyor ama şuradan da yılan başı sembolleri gibi semboller var. Tabii ters çevirdiğimizde Gravity Destroyer'ın kalkanına ait olurken şöyle çevirdiğimizde Medusa'nın kafasından çıkan yılan başlarına benziyor. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş ve fark edilmesi çok zor bir detay.
Hasbro marka bir Gravity Destroyer. Ve arkadaşlar videoya 100 beğeni gelirse Takara Tomy marka Gravity Destroyer kutu açılımı yapacağım.
Şimdi geçelim enerji halkasına. Destroyer ya da Perseus
enerji halkası.
Bu da stickersız ve Hasbro marka.
Şu Beyblade'in üzerine adeta bir kalkan gibi kaplıyor metal kısmın üzerine.
Üst taraftan gelen saldırılara
karşı koruma sağlıyor. Gerçekten bir örtü gibi kaplıyor üzerine. Özellikle şu kısımlar.
Beyblade'i bir kubbe gibi gösteriyor üst kısımdan. Ve adeta bir koruma kalkanı gibi davranıyor. Şeffaf siyah renkte. Şu kısımlarda kendinden damgalı mor renkli çıkartmaları var. Şu kısımlara ise çıkartmalar yapıştırılıyor. Ama benimkinde yok, şu an bulunmuyor. Şöyle tersten de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten eşsiz bir enerji halkası. Metal çerçevesine geçelim. Metal çerçeve şu şekilde.
Bakın gerçekten şuradaki
6 küçük çıkıntıyı görüyorsunuz.
2, 4 ve 6. Bunlar şöyle hafif profilden bakınca çok güzel bir görüntü veriyor. 3, 6, 9 adet yuvarlak var. Bunlara çıkartmalar, kırmızı çıkartmalar yapıştırılıyor. Ve bunlar temsil ediyor.
Medusa'nın gözlerini
Atak modunda ya da kontra atak modunda bu
kısımlar açılıyor. Enerji halkasının
değişimine göre bu kısımlar açılıyor. Hemen şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar, şu kısımlar şöyle taktığımda şu kalkanla örtünüyor. Dolayısıyla Medusa'nın gözleri şu an kapalı. Bu arada Medusa'yı biliyorsunuz.
Gözlerine bakınca taşa çeviriyor insanı.
Şu şekilde kapalı. O yüzden gözlerine
rakip Beyblade bakamıyor.
Ama şöyle bakınca Medusa'nın gözleri açığa kavuşuyor ve karşıdaki Beyblade kesiliyor adeta.
taş Yerinde
kımıldamadan duruyor.
Bunu birkaç Beyblade'e yapmıştı Destroyer.
Gerçekten çok etkili ve insanı hayran bırakan bir Ve normal mod, defans
Beyblade. mod ise
şu şekilde takacağız. Bu ise defans mod. Şurada plastikler rakip Beyblade ile çarpışıyor. Normalde Destroyer'ın
şu özelliği var.
Aşırı derecede geri tepme yapıyor. Mesela tempo ile çarpışırken dahi aşırı geri tepmesi var. Çünkü demirlerin arasında
şu kısımlarda boşluklar var.
Bu aşırı geri tepme yapıyor ve tempoyu bile saha dışına atabiliyor. Şunları takınca ise o kısımlar kapanıyor ve o kadar geri tepme yapmıyor. Bu Beyblade'e bir defansif özellik
katıyor.
Şimdi spin track kısmına geldik. Spin track AD 145. Yani Armor Defense 145. Şurada bakın arkadaşlar. Şövalyenin adeta üstündeki zırh gibi bir yapı var. Katman katman. Ona benzetilmiş zaten ve ayrıca uzun bir yapı. 145 yani Eagle ve Tempo'nun spin trackleriyle aynı uzunlukta. Şöyle göstereyim ama geniş bir şekilde dizayn edilmiş. Bu yine Beyblade'e bir güzellik katıyor. Beyblade adeta tank gibi görünüyor. Ve son olarak geçelim performans ucuna. En sevdiğim performans ucu arkadaşlar. WD, Wide Defense. Zaten bu şekilde geniş dizayn edilmiş performans uçları benim favorimdir. Aslında mor renkte ama kamerada siyah görünüyor. Siz de alınca anlarsınız arkadaşlar. Face bolt'unu taktık ve son olarak performans ucunu taktım. Ve şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Gravitydestroyer AD145 WD veya ED145 WD diye geçiyor yabancı kanallarda. Ve arkadaki fırlatıcılar ne alaka diyeceksiniz. Bu Takara Tomy Gravitydestroyer çift yönlü atıcısı. Bu Hasbro marka Gravity'nin sol yönlü atıcısı. Şimdi dönüş testine geçelim ve birkaç kapışma videosu yapalım. Arkadaşlar ilk Takara Tomy çift yönlü atıcıyla dönüş testini yapacağım ve defans modunda sağa döndüreceğim. Biliyorsunuz söylemeyi unuttum. Bu Beyblade iki yöne de dönebiliyor. Muazzam. Fırla. Bu şekilde dönüyor. Saha içinde adeta yaylanarak dönüyor arkadaşlar. Hafif böyle açılı bir şekilde ilerliyor. O ilerleyişi aslında animede de gösterildi. Ondan bahsedeceğim biraz sonra. Bir defa daha atayım. Hadi fırla. WD olduğu için arkadaşlar hafif yaylanarak, yan yatarak ilerliyor ama çok hafif. Bu güzel bir görüntü sağlıyor Beyblade ilerlerken. Tabii metal kısmına da bağlı ve spin track'e de bağlı bu hareketi. Çünkü Eagle'da o kadar yok bu hareket. Ne demek istediğimi, nasıl anlatacağımı tam bilmiyorum ama göstermeye çalışacağım. Şu an sağ tarafa döndürdük ve atıcıyı değiştirelim. Bu arada elimde şu şekilde bir tutucu da var.
Arkadaşlar bu şekilde şimdi sol tarafa dönecek. Böyle tutmak istemiyorum. Ne yapacağız? Bunu açacağız. Şu kısmı arkadaşlar bastıracağım ki şuraya girsin. Ve şunu kapatacağım. Artık çıkmıyor. Şu an sol tarafa atmaya hazır. Arkadaşlar benim Gravity'nin performans ucu biraz gevşek, laşka olmuş. Yerinden çıkıyor. Bu yüzden size şöyle küçük bir tavsiyem var. Şöyle bir kağıt alın arkadaşlar. Bunu spin train şu alt kısmının etrafına sarın. Şu şekilde. Ve üzerine performans ucunu geçirip döndürün. Şu an gerçekten sıkı bir vaziyette. Gerçekten bayağı sağlam oldu. Şimdi geçelim artık. Hadi. Fırla. Bakın arkadaşlar, bu defa bu şekilde dönüyor. Gravitydestroyer şu an defans modunda. Ve Hasbro sola döndüren şeritli atıcı. Bunu da bir denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dönüyor. Şimdi çarpıştırma testlerine geçelim. Elimde Rock Giraffe var. İlk adayımız. İkinci adayımız Escolpio. Pre-Hybrid Escolpio. İlk önce Pre-Hybrid Escolpio. Hadi fırla. Maç berabere. Fırla. Çan sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, uzun süreli mücadelede B performans ucuna sahip Escolpio mücadeleyi kazandı. Şimdi yeni mücadeleye geçelim. Hadi fırla. Fırla.
Ve Escolpio saha dışına çıktı. Mücadeleyi bizim namı diğer tank kazandı. Şimdiki rakibimiz Rock Giraffe. Bunu da yaptıracağım. Yine sağ tarafa atacağım ikisini de. Hadi fırla. Fırla. Gerçekten çok hızlılar. Ve maç berabere. İkinci mücadeleye geçelim. Ve Giraffe Destroyer'ı saha dışına attı. Üçüncü mücadele. Bu defa Destroyer saha dışına attı. Gerçekten denkler birbirlerine. Şimdi ilk defa Destroyer'ı önce atacağım. İki defans türü kapışıyor şu an. İkisi de sağa dönüyor. Son bir bonus round olarak üçünü karşılaştıracağım. Fırla. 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 İlk rakibi eledi Destroyer. Şimdi Giraffe'la karşı karşıyalar. Ve ilk çarpışma, ikinci çarpışma ve yine berabere bitti. Son mücadele için sadece Giraffe'la bir daha yaptıracağım. Fırla, fırla. Tekrar berabere, son bir mücadele daha. Biri kazanana kadar. Bir mücadele daha. Burada kendiliğinden saha dışına çıktı. Çarpışmaları gerekiyor. O yüzden bu maç sayılmıyor. Yine berabere. Ve kazanan Gravitydestroyer. Video bu kadardı arkadaşlar. Bence iyi bir içerik çıktı. Ve Takara Tomy Gravitydestroyer açılımını istiyorsanız videoya 100 beğeni gelirse ve video 1000 izlenmeyi geçerse yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.